Hepinize merhaba. Bugün Milliyetçi Hareket Partisi'nin lideri Devlet Bahçeli, bebek katili Öcalan'ın meclise gelip konuşması gerektiğiyle ilgili bir konuşması var. Bütün ülke ayağa kalktı. Devlet Bahçeli'nin kesinlikle istifa etmesi lazım. Ama ben bunu konuşmayacağım. Bunlar çünkü artık olağan değil de bu insanlar böyle insanlar. Biz Türk gençleri olarak ne yapmamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Ve bu video çok kısa bir video olacak. Size çok ufak bir şey dinlettireceğim. Hatırlamanız için. Hoşça kalın şimdiden. Sağlıcakla kalın. Unutmayın ki Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur.